Bugün karnıyarık yapacağım. Bahçemin patlıcanları. İnşallah size karnıyarık tarifi vereceğim. Allah izin verirse. Patlıcanlarımı başlarına aldım. Güzelce yıkadım. Şöyle bir cızık attım. Ben o cızıktan sonra birkaç da şöyle atıyorum. Böyle daha güzel oluyor. Böyle bir kere cızık attıktan sonra böyle hafif hafif buralarını da böyle yardımı daha güzel oluyor. Daha çabuk pişiyor. İçini daha fazla alıyor. Öbür tek cızık atarsan iç harcını almıyor. Yani 1-2 kaşık, 3 kaşık da kalır. Bu bayağı bir güzel böyle yapıyorsunuz. Böyle bıçağın uçlarıyla bu başlara giriyorsun. Yavaş yavaş sonra buraları çek çek veriyorsun. Böyle kızardıktan sonra bunlar çok güzel olur. Bir de içlerine böyle tuz yapacağım. Patlıcanları böyle içlerine biraz tuz atıyorum. Hemen az bir şey. Görebiliyorsunuz bak şöyle. Kızartmadan önce. Patlıcanlarımızı yağa koyduk. Çevire çevire bayıyoruz.
Soğanımı atıyorum yağın içine. Karnıyarık bol, bol soğanı çok güzel olur bol soğanla. Ben de 4 baş soğan kıydım. Biberim burada. Yani istediğin kadar katabilirsin. Bol seviyorsan bol da kıy soğanını, biberini. Patlıcanları baydım. Burada 1 kilo kıymam var. Bunu da biraz sonra atacağım. Patlıcanların yağı. Kıymamı attım. Soğanı verin ayrı azıcık öldürdüm. Kararınca tuzumu attım. Biraz karabiber ekledim. Siz de istediğiniz kadar tuzunuzu, biberinizi ekleyebilirsiniz, baharatlarınızı. Hiçbir şey olmaz. Tıkanım dar geldiği için ben ikisine böldüm. Sevgili takipçilerim, karnıyarığım bittikten sonra görürsünüz. Devam edin izlemeye. Ayarlayalım ki.
Böyle ağır ağır güzel güzel yerleştiriyoruz kıymasını, harcını. Üstüne domates yapacağım, onları kesiyorum. Bunları çok güzel olur bunlar üzerlerinde. Sevgili takipçilerim, kimileri içine domates kıyıyor ya, ben öyle yapmam. Bu benim rahmetli kaynatamın bana verdiği tarifle yapıyorum ben. Rahmetliğin yani çok güzel, hep severdim yani yaptığını hiç kalmadan yenirdi. Çok severdi, çocukları olsun. Sevgili takipçilerim, rahmetli kaynatam böyle yapardı. Ben de aynısını yapıyorum. Çok güzel olurdu. Rahmetli eşim de çok severdi. Babasının yaptıklarını. Çocukları hep severdi. Ben de aynısını yapıyorum. Gerçekten çok hoş olurdu. Yemesine doyamazdık. Nur içinde yatsınlar. Mekanları cennet olsun. Aynısını ben de yapıyorum. Bunları da böyle aralarına koyalım. Biraz daha tuz ekleyeyim. Tuzu kıt oldu mu da sevmem ben. Buraya bir kaşık domates salçası yaptım. Zaten domates çok ben hiç yapmazdım ya. Bu sefer bir kaşık domates salçası yaptım. Kaynar suya.
Fırına veriyoruz bakalım yemeğimizi. Ayarı da 200 derece. 200 geçmiş mi 200'de? Pişince görüşürüz. Sevgili takipçilerim, karnıyarığım çok güzel oldu. Deneyin, aynı tarifte gerçekten çok güzel oluyor. İçine hiç domates katmıyor. Yarım saat 30-35 dakika gibi pişti. 35 dakika diye. Derecesi kaynayasıya 200'ün üstünde tuttum. Kaynadıktan sonra 100-180'e falan indirdim. Çok güzel pişti. Zaten içini pişiriyorsun. Yarım pişmiş oluyor. Kaynadıktan sonra da çabuk pişiyor. Sevgili takipçilerim, bugün karnıyarığı yaptım. Bahçemin patlıcanı, domatesi, biberi, yanına pilav ettim. Pilavla güzel oluyor. Bir de cacık. Siz de aynı tarifte yapın. İnanın çok güzel oluyor. Yapar, yerseniz afiyet olsun. Bunu kapa. Sevgili takipçilerim, yeni yeni takip edenler hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Beni takip etmeyi unutmayın, abone olmayı. Böyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.